Herkese günaydın. Bugün ayrı bir enerjiyim ya. Çünkü neden? Uykumu aldım. Güzel bir his. Uzun zamandır tatmıyordum bu duyguyu.
Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Enerjik bir uyanış. Şimdi bizim benzin almamız lazım mı? Bir sonraki benzin istasyonuna kadar bizi atar mı? Atar dedik, bir diş kaldı. Dünyanın en kaliteli hizmet veren benzinliğine gideyim de.
Tam ağzına kadar doldurayım mı yoksa?
Yeter ya. Yeter yeter. Geceler sırdaşım oldu, tükenip gitti hayatım.
Acılar kalpte doğrulmuş, bu nasıl yürektir anlamadım.
Acılar kalpte duruldu. Ya sen nereye gidiyorsun? Yine galiba bir tık geç kaldım ama benzinim de var. Bugün arayı kapatacağız.
Bakacağız.
Çık çık çık. Abi sen çok safety kullanıyorsun, beni bir darladın. Zaten <laughs> bunun arkasındaydım.
Ağzını sikeyim. Zaten bunun arkasındaydım.
Şu bulut var ya, kesin Gazi Osman Paşa'nın orada. Bok gibi bir havası var oranın ya. Yerdeki neydi lan? Şu A D V bir yedi yüz ellilik olsa da bir kapış seks. Lastiklerden yedi yüz gibi gözüküyor zaten de. Yolda vermiyor ya. Allah Allah. Oo, güneşe bak. Oğlum bu güneşin parlaklığını kim açtı?
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Aradan kaçtım mı ya? Onu da kapattı. Ama buradan kaçtım. Geceler
Sırdaşım olmuş tükenip.
sırdaşım olmadı. Bu sabah beyin radyomda bu şarkı <laughs> çalıyor ya. Çok iyi değil mi anasını satayım? Bak şimdi onu koyacağım. Kafaya yersiniz. Chery'nin dörtlü sistemini test edeceğiz arkadaşlar. Evet. Yakıyormuş. <laughs> Lan burada bir şey ölmüş. Hayallerim mi yoksa?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şimdi şurada bir yazı olması lazım, tamam mı? Bak ne yazıyor abi? G O P servis alanı. Bak havaya. Görüyor musun?
Arada bir kalbini yokluyorum.
<laughs> Ona niye tampon yapıyor? Geç kaldık dedik ya. Rica ederim. Buraya bak, çarşaf gibi çarşaf. Kavacık, Beykoz, Riva. Kutsal topraklar be. Yeah, buddy. Lightweight baby. Yani suç bunda değil ki. Suç bunda sene. Neyi bekliyor? Yetişemedik ya. Bugün misyon failed herhalde. Ama bu beş dakika geri olduğunu düşünürsek şu an elli dört falan. Hala hala. Hala karanlık sokakların içinde. Burada da çok zorlamak istemiyorum. Yerler ıslak, ne olur ne olmaz. Götüm öte atıyor zaten. Aha, Ares kapatmış gidiyor. Bas oğlum. Lan yok, arkasında biri varmış. <laughs> Ben de çocuğu kilolu biri zannettim. <laughs> Dedim ki kapanmış gidiyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Yani tam kendi saatime bakmam lazım. Yetiştim mi yetişmedim mi bilmiyorum ama büyük ihtimal yetişmişim gibi gözüküyor ya. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.